Dizi Aşkı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Aşkı kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni çok güzel videolarla sizlerleyiz. Dizi Aşkı'nın değerli takipçileri güzel oyuncu Birce Akalay ve onun partneri yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol'dan çok güzel karizmatik şık fotoğraflar geldi. Biz de sizlere sunuyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için Dizi Aşkı kanalına abone olmayı, kanalımızı yakın çevrenizle paylaşmayı, bildirimleri açmayı ve bizi takipte kalmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.